Anne. Lucky'nin annesi.
Ah, Lucky, nasıl bugün hava çok güzel değil mi? <laughs> O, telefon çalıyor. Efendim? Ha? Aa, çok üzgünüm. Bugün çok yorgunum, gelemem. Daha markete gidip alışveriş de yapacağım. Lucky için bir şeyler hazırlamam lazım. Hı hı. Evet evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hey. Hey. Hı hı. Of. Hı? Hı? Tamam tamam, görüşürüz, hoşça kal. Ah.
Marketten ne alacaktım? Ee, ha, hatırladım. Ha? Bir bebek ağlama sesi mi geliyor? Nereden geliyor? Aa, aa, acaba yardıma mı ihtiyacı var? Nereden geliyor bu ses? Evin içinden mi?
La la la. Ay, ay, ay köpük girdi ağzıma. La la li. La la li.
Seni terbiyesiz, ne yapıyorsunuz burada? Banyomdan içeri bakıp beni mi izliyorsunuz? Ay yok yok, ben size bakmıyorum hanımefendi. Bir bebek ağlama sesi var, onu arıyorum. Yardıma ihtiyacı olabilir, siz de duyuyor musunuz acaba?
Oh,
Kulağıma da su kaçmış. Ben hiçbir şey duymuyorum. Uzaklaşın buradan.
Aa.
Ay, kusura bakmayın hanımefendi. Nereden geliyor bu ses? Ha, işte orada.
Ah, işte markete geldik Lucky. Sen de susadın değil mi? Gel sen de ilk önce su içir. Ha? Lucky? Neredesin? Polis!
Ah canım benim, sen burada ne yapıyorsun tek başına? Gel bakayım, sen kayıp mı oldun? Anne baban nerede senin? Ah, bebek kaybeden var mı? Ay, ah, oradaki de ne? Kaybolma sakın, hemen geliyorum canım. Aa, bu neymiş? Hey, bir bebek çantası. Yoksa senin mi? Al bakayım, acıkmışsın sen. Bunu bitir, hemen polise gidiyoruz.
İşte karakola geldim. İmdat, polis, yardım edin. Hey, hey, durun durun, sakin olun. İlk önce sakin olmalısınız. Evet, anlatın bakalım. Memur bey, e, sarı bir tavşan pusetinde gezdiriyordum. Markete gittim, pusetine baktım. Yok, e, sarı tavşan, adı Lucky. Tamam tamam, sakin olun. Ee, bir resmi var mı acaba? Onu bulmamızda bize yardımcı olacaktır. Bakın işte burada bu. Bu Lucky işte. Bak, hatta benimle selfie çektik bugün. Hmm.
Evet. Anlaşıldı, tamam. Şimdi tam olarak bütün detayları alabilmek için sizi içeri davet ediyorum. Tamam tamam, ne gerekiyorsa yapalım. <laughs>
Tamam canım, geldik işte. Pardon memur bey. Ben bir bebek buldum.
He? O bir bebek mi buldunuz? Az önce de birisi bebeğini kaybettiği için gelmişti. İçeri gidin lütfen.
Ne taraftan, bu taraftan mı?
Evet evet. Ha? Ha? Lucky, Lucky. Lucky neredesin? Her yerde seni aradım.
Hı? Bebeği siz mi kaybettiniz? Ah, ben buldum onu. Neden bu kadar dikkatli değilsiniz canım? Hatta bakın, çantası bile buradaydı. Çantanızı bile buldum. Hiç bebek kaybedilir mi? Hem nereden belli sizin olduğu?
E, fo- fotoğrafları fotoğrafları var. Bakın bakın fotoğraf fotoğraflarımız var. Bakın biziz bu.
Ha, peki. E, tamam o zaman. Bebeğinize daha çok dikkatli olun lütfen. E, kusura bakmayın, iyi günler, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Tamam tamam, eve gidelim hadi. Güle güle. Lütfen bundan sonra daha dikkatli olun. Ah. Arkadaşlar, sakın büyüklerinize haber vermeden onların yanından uzaklaşmayın, olur mu? Eğer kaybolduğunuzda da mutlaka bizim gibi üniforma giyen insanlardan yardım isteyin. Dikkatli olun, hoşça kalın.